Tesisatınızla ilgili sorun mu yaşıyorsunuz? Pimaş ve borularınız mı tıkandı? Paranız cebinizde kalsın. Sakın evinizi kırdırmayın. Sakın evinizi kırdırmayın. Telaş etmeyin. Alo Ustam var. Son teknoloji, kamera ve robotlu cihazlar ile su kaçağını buluyor, tıkalı pimaşlarınızı açıyoruz. 444 298 0850 480 37 81. Facebook ve Instagram'da Alo Ustam.
Yangın anında güvenliğiniz için doğru ekipmanlarla donatılmış olmak hayati önem taşır. Maksat Yangın Söndürme Sistemleri olarak evinizden iş yerinize, tüm kamu ve özel kuruluşlara kadar geniş bir yelpazede yangın söndürme çözümleri sunuyoruz. Araç trafik setleri, yangın tüpleri, ilk yardım ve iş güvenliği malzemeleri gibi ihtiyaçlarınızı karşılamak için buradayız. 20 yılı aşkın tecrübemizle yangın dolaplarından itfaiye malzemelerine kadar geniş bir ürün yelpazesiyle hizmetinizdeyiz. Güvenilir ekipmanlarımız ve uzman kadromuzla yangın risklerini en aza indirmek için çalışıyoruz. Maksat Yangın Söndürme Sistemleri olarak yangın güvenliği konusunda size yardımcı olmak için buradayız. İhtiyaçlarınız için bize ulaşın ve güvenle yanı başınızda olduğumuzu hissedin. İletişim 536 790 63 51. Adres İslampaşa Mahallesi, Menderes Bulvarı, No 464, Rize Merkez.
Evet sevgili Haber Rize izleyicileri, yeni bir yayından da hepinize sevgi, saygı ve muhabbetlerimizi sunuyoruz her zamanki gibi. Ve Haber Rize yayın akışı içerisinde biliyorsunuzdur muhtemelen artık birçok izleyicimiz alışmış buna. Her perşembe akşamı Doğru Parti'nin teşkilatlarından bir konukla, bir konuğumuzla Türkiye gündemini ve bağlı bulunduğu veya bulunduğu bölgeden Türkiye'ye bakış açısını değerlendirmek için bir konuğumuz oluyor. Her perşembe akşamı saat 19.00'da bu akşam bir 10 dakika rotarlı başlamak durumunda kaldık. Bağlantıdan kaynaklı bir durum. Bağlanmak durumunda kaldık.
Bu akşamki konuğumuz da DOĞRU Parti Aydın İl Başkanı sevgili Elvan Güçerdem. Elvan Hanım, şu an Elvan Hanım Skype bağlantıyla hazır. Elvan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Aydın'dan Rize'ye, değerli Rize halkına selamlar, saygılar gönderiyorum.
Evet, bu arada arkadaşlar kulaklığımın sesini birazcık daha açabilirseniz sevinirim. Elvan Hanım'ın sesini duymakta biraz zorlanıyorum. Evet Elvan Hanım, Türkiye'nin bir ucu Rize, diğer bir ucu Aydın, birbirine çok uzak iki tane nokta. Buradan da Rize'den de Haber Rize aracılığıyla Aydın'daki tüm izleyen, tanıyan, takip eden dostlarımıza da selam, sevgi, saygılarımızı sunuyoruz. Öncelikle burası biliyorsunuz yağmurun başkenti Rize, yağmurun başkenti diye anılır. Ciddi de bir yağmur var, ciddi de bir fırtınalı hava var Rize'de. Ama tahmin ediyorum ki büyük bir olasılıkla Aydın'da çok güzel bir hava vardır. Çok güzel bir yaz günü vardır.
Güneşin başkenti diyebiliriz Şenol Bey.
Tamam, o zaman yağmurun başkentiyle güneşin başkentinin bu akşam buluştuğu bir program olarak değerlendirebiliriz. Evet, çok pardon. Evet Elvan Hanım, öncelikle DOĞRU Parti Aydın İl Başkanı olarak oradaki çalışmalarınızı, Aydın yöresindeki çalışmalarınızı, hani Karadeniz'deki insanlar hep belli bir zorluklardan bahsediyor. Siyasetin Karadeniz'de zor olduğundan bahsediyor. Çünkü kozmopolitik bir bölge Karadeniz, çok tutucu, milliyetçilik duygularının böyle biraz daha üst seviyelerde olduğu bir bölge. Aydın'da çalışmalar ne aşamada ve nasıl gidiyor? Sizin de oradaki siyaset kolay mı veya bu anlamda karşılaştığınız zorluklar var mı? Bir ufak bir genel değerlendirmeyle başlamak isterim. Buyurun.
Vallahi Şenol Bey, Aydın'da da tabii ki siyaset hele hele günümüzde, yani şu anda Aydın'da zorlu bir çıkışta. Aydın'da siyaset yapmak da çok zor. Bir taraftan zor esasında, bir taraftan da kolay. Esasında biliyorsunuz bizim DOĞRU Parti 25 Ağustos 2020 tarihinde Çoban Ateşi Hareketi ile doğdu. Ve Aydın gerçekten merkez sağ çizgisini yeniden hayata geçirmek isteyen bir şehir olarak düşünüyorum. Ve bu konuda da gerçekten Aydın halkı özlemle bekliyor.
Doğru Parti'yi özlemle bekliyor.
Evet, ama tabii ki diğer illere göre aynı zorluklarla bizler de karşılaşıyoruz diyorsunuz. Doğru mu? Yani siyaset o yönde zor. Şimdi normalde Karadeniz'den baktığın zaman hani Aydın, işte Antalya, Ege bölgesi insanın hani biraz daha böyle fikirleri açık gibi algılandığından bu yörelerde sanki siyaset oralarda biraz daha kolay gibi gözüküyor buradan, Karadeniz'den. Ama siz de çeşitli zorluklarla karşılaştığınızı söylüyorsunuz. Peki Aydın, evet, Aydın yöresinde insanların en büyük sıkıntıları ne? Tarımın da yoğun olduğu bir bölge. Aydın ve o yörede insanların sıklıkla karşılaştığı en büyük sorunlar nelerdir? Nelerle karşılaşıyorlar? Yani vatandaşın gündemi nedir?
Şimdi öne çıkan sorunlar arasında Şenol Bey, işsizlik had safhada, tarımsal girdi maliyetleri ve ulaşım altyapısı, özellikle çiftçilerimizin sesine kulak verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani çiftçiler hayatın bence arılarıdır. Sabırla çalışırlar, emekle üretirler, toplumun rızkını çoğaltırlar. Ve biliyorsunuz ki Aydın'da tarım şehridir. Ve bu arılar nasıl bal yapıyorsa çiftçiler de toprağı işler, ürün yetiştirir.
Evet.
Çiftçi yalnız kendisi için değil ki, toplumun karnını doyurmak için üretir. Yani alın terini ülke için harcar. Ama maalesef yakında ekip biçilecek topraklarımızın kalacağına ben inanmıyorum. Onun için de çiftçilerimize gerçekten kulak verilmesi gerektiğini de düşünüyorum.
Evet. Peki şimdi bu tarım konusuna bir sorun vardı aslında ama giriş yaptınız buraya siz. Çiftçilerin sorunlarından falan bahsettiniz. Ama işte ağırlıkla nedir bu sorunlar? Yani işte maliyet destekleri, yakıt desteği mi verilmesi gerekiyor? Şimdi bizde mesela çay vardır. Çay gübre maliyetleri Aydın yöresinin o bölgedeki tarımsal ürünlere göre daha bir maliyetlidir diye düşünüyorum. Bizde çok cüzi bir gübreleme yapılır. O da uygun bir gübredir. Ucuz bir gübredir. Bu gibi maliyetler mi? Veya bir ara şey görmüştüm. Diyarbakır'da olması lazım haberlerde bir vatandaşımız ya karpuz 15-20 TL satılırken tarladan 1 TL alınıyor. Adam karpuzlarını protesto için böyle atıp dağıttığını gördüm bir haberde, iyi hatırlıyorum. Yoksa bu kabzimal dediğimiz aracılardan mı kaynaklı sorun var? Yani nedir bu tarımın sorunları? Çözümü de nedir sizce bir siyasetçi olarak?
Bence çözümü kooperatifleşmek. Tek kelimeyle kooperatifleşmek. Yani Aydın biliyorsunuz incir, zeytin ve kestane üretiminde dünya markası. Ancak üreticimiz maliyetlerle boğuşuyor. Yani bu maliyetler maalesef ki çiftçilerimizin, yani Türkiye'deki bütün çiftçilerimizin belini büküyor. Ve bizim de önceliğimiz üreticiyi güçlendirmek, kooperatifleşmeyi yeniden ayağa kaldırmak. Bence en önemli çözüm de üreticimiz maliyetlerle boğuşuyor.
Evet. Evet, şimdi siz Elvan Hanım alıştığımın dışında bir siyasetçi profiliniz var. Bunu da belirtmek isterim. Çünkü hani bazen böyle sohbet ederken sohbeti böyle aniden kesip kalkanlar oluyor. Der ki zengin kalkışı yaptık diye. Böyle bir terim vardır, bilirsiniz muhtemelen. Siz kelimeleri zengin kalkışı gibi aniden bitiriyorsunuz. Normalde siyasetçiler konuşurken böyle kelimenin yumuşattığı noktayı algılarım, ona göre hareket ederdim. Yani kelimenin biteceğini tahmin ederdim. Ama siz kelimeleri böyle zengin kalkışı bitiriyorsunuz. Böyle bir şey oluyor. Kusura bakmayın bu arada. Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Evet yani peki Elvan Hanım, Aydın'dan baktığınız zaman, Ege yöresinden baktığınız zaman, Efeler diyarından baktığınız zaman Türkiye nasıl okunuyor? Hani Karadeniz'de işte buradan bakınca emekliler çok serzenişlerde bulunuyor. Mesela çay üreticisi taban fiyatı 25 TL olmasına rağmen bizim yörede de sıkıntılar var yani. 16 TL'ye, yani 24 TL maliyeti olan bir ürün 16 TL'lere kadar düşüyor. Burada da düşüyor. Yani tarım aslında dışarıdan baktığında ben çünkü iller arasında köprü görevini çok yaptığım için dışarıdan baktığında insanlar çay tarımının çok kazançlı görüyor. İşte yılda 3 sürgün verdiği için kazançlı görüyor. Ama onun da maliyeti yüksek bir şey. Yani gübre maliyeti yok peki, üretim maliyeti yok ama yevmiye maliyeti, işte nakliye maliyeti, çünkü bizim burada arazi çok dağınıktır. Sizin gibi bir ovada böyle tonlarca bir ürün yetiştirmiyoruz. Biz inanın ki 5 ton bir ürün koca bir dağdan toplanıyor. Maliyetli bir şey. Şimdi buradan bakınca üretici sıkıntılı, emekli sıkıntılı. Aydın yöresinden, Efeler diyarından oradan bakınca Türkiye'deki fotoğraf ne? İnsanlar Türkiye ile nasıl özdeşleşiyor? Bu şeye, sürece nasıl bakıyor?
Şenol Bey, yani Karadeniz'in dalgaları nasılsa şu anda Türkiye öyle diye düşünüyorum. Yani o kadar çok İnsanlar şu anda mutsuz, öğrenciler mutsuz, yani insanlar mutsuz. Mutsuz olunca yani evine aş götüremeyen, iş bulamayan, okula giderken mutlu gidemeyen, bir gelecek göremeyen gençler. Yani bunun arkasına daha bir sürü şey eklenebilir. Yani mutsuz olduğunuzda da hiçbir şekilde hiçbir şeyden zevk almazsınız, topluma yararlı olmazsınız. Yani ben böyle görüyorum. Karadeniz'in dalgaları gibi görüyorum Türkiye'yi.
Hırçın.
Hırçın.
Evet, evet.
Evet.
Peki gençlere değinmişken son zamanlarda şöyle bir şey var Elvan Hanım. Gençler eskisi gibi yani muhtemelen o yörede bilmiyorum ama bizim burada her genç böyle doğarken siyasetçi doğardı. Zaten liderlerden belli. Yani yaklaşık bir 30 yıldır, 40 yıldır Türkiye'nin yönetiminde Mesut Yılmaz vardı. Hani Anasol hükümeti de olsa ama ortada Mesut Yılmaz vardı.
Evet.
Ardından Erdoğan'la gelen 22 yıllık bir süreç. Karadeniz'de başarı pozisyonları tartışılır. Orayı yorumlayamam ama liderliği seven, çünkü siyaset genlerinde olan bir yapısı var. Ama son dönemlerde burada gözlemlediğim şu, gençler eskisi gibi siyasete ilgi duymuyor. Yani şu anki 20 yaş kuşağıyla 18 yaş kuşağıyla bakıyorum ki haber izlemez, bir şey yapmaz. Yani siyasete hiç ilgi duymuyor. Artık bilemiyorum ama siz nasıl görüyorsunuz?
Evet.
O yönde aynı mı? Siz de bana bu tezime katılıyor musunuz? Yani gençler gerçekten siyasete biraz uzak yani. Sebebi nedir yani?
Yani sizin Şenol Bey, sizin tezinize tam olarak katılmıyorum. Ben umutluyum gençlerden. Yani çünkü gençler çok bilinçli geliyor bana. Tabii ki onların kuşağı şu anda farklı bir kuşak.
Şimdi evet, buyurun.
Ve onlara kulak verirsek çözüm önerileri var. Güzel de çözüm önerileri var. Evet, belki siyasete katılmakta veya ellerini taşın altına koymakta belki çekiniyorlar. Ama çünkü bu gençlerimizin bizim mutlu olduğunu zannetmiyorum. Çünkü hepsi yurt dışına gitmeye çalışıyor. Çünkü kendilerini ifade edemiyorlar. Ve bizim Genel Başkanımız Sayın Rıfat Serdaroğlu da gençlerin önerilerine çok önem veriyor. Ve bizim tüzüğümüzün son maddesi de gençler. Ulu Önder Atatürk'ümüz Türkiye'yi gençlere emanet etti. Ve ben hala umutluyum ve gençlerimizin kesinlikle ve kesinlikle siyasette sadece dinleyici değil, karar verici olmalarını istiyorum ve umut ediyorum.
Şimdi şöyle bir noktaya düzeltmek isterim. Yani gençler daha bilinçli, daha zeki, daha çözüm odaklı, teknolojiye zaten şu an bir teknoloji çağı yaşıyoruz. Teknolojiye hakim, bu nokta problem yok ama siyaset noktasında hani parti mitingleri, parti faaliyetleri, siyasi çalışmalar, bu tür faaliyetlerde o zaman orada şöyle yorumlayalım. Bizim kuşakla bu gençlerin kuşağı dönemindeki siyaset değişti. O zaman farklı bir kulvarda bu arkadaşlar siyaseti yaptığından biz göremedik. Çünkü sosyal medyada aşırı derecede aktif rol oynuyorlar. Burada doğru. Yani öz cümle gençlerin siyasetten uzak kalmasından kastım buydu. Zeki ve çözüm noktasında problem yok. Ama sahalarda pek böyle artık bu yörede mi öyle bilmiyorum. İşte siyasi faaliyetlerde
Özür dilerim. Korkuyor olabilirler mi? Çekiniyor olabilirler mi? Gelecek kaygısı yaşıyor olabilirler mi?
evet.
Yani bunları birazcık sentezlemek gerekiyor bence. Detayına inmek gerekiyor.
Evet, işte ben de o noktada aslında sizinle bütünleşmek, buluşmak istedim o noktada. Acaba gençler, çünkü bu kadar zeki, bu kadar olaya hakim, teknolojiye hakim, özgüvenleri yüksek. Yani bunlar yaşında ki ben kendime bakıyorum. Vallahi yani ne bileyim <clears throat> hani tabiri caizse belki şöyle bir kıyaslayalım. Ya bir valinin karşısında bakıyorum ki ya onlar kadar o yaşlarda rahat olamazdım. O gençler o kadar rahat, o kadar sivri sorular soruyor ki veya bir belediye başkanına yani böylesine zeki bir gençliğin siyasi kulvarlarda böyle çok görememek kafama soru işareti olarak takılmıştı ama dediğiniz gibi sentezlemek lazım. İşte çekiniyor olabilirler, gelecek kaygıları olabilirler veya umudunu bazı şeylerden ötürü farklı şeylere bağlanmış da olabilirler. Araştırmak lazım, bakmak lazım, irdelemek lazım. Gençler demişken siz de bir kadın olarak siyasetteki kadının rolüne geçelim. İşte şu an siyasette eski oranla kadınların da biraz daha böyle aktif rol oynadığını görüyoruz. Biraz daha aktif olduğunu eski oranla, geçmiş yıllar oranla. Siz de bu alandaki yerini kadınlar yeterince alabilmişler mi? Ve yeterli görüyor musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz burayı bir kadın ve bir siyasetçi olarak?
Şenol Bey, bizim ilk öncelikle kadınlar siyasetin olmazsa olmazı diye düşünüyorum. Yani Sayın Genel Başkanımız Rıfat Serdaroğlu birçok il ve ilçelerin il başkanlarını kadınlara veriyor ve kadınların siyasette daha fazla yer alması gerektiğini düşünüyorum. Toplumun daha dengeli, adil ve ilerici bir yapıya kavuşması için kadınlara kesinlikle ve kesinlikle ihtiyaç duyuluyor. Eğitimde, sağlıkta, aile gibi alanlarda kadınların bakış açısı siyaset için büyük bir zenginlik diye düşünüyorum. Yani bizim teşkilat başkanımız da Türkiye'nin ilk kadın teşkilatlardan sorumlu ilk kadın genel başkan yardımcısı da Selma Kocaman Hüdayi'dir. Sayın Selma Hanım'a da selamlar. Bizim teşkilat başkanımız kadındır.
Evet, Selma Hanım'a biz de selam söylüyoruz. Kendisiyle program yapmıştık zaten. Sanırım bir buçuk ay önce. Hatta ilk defa Selma Hanım'la program yaparken yıllardır yayıncılık yaparız. Burada elektrik kesintisi hani olsa bile nadir olmuştur. Veya böyle 3-4 defa arka arkaya olmamıştır. Ya Selma Hanım'la o akşam 3 defa yayına girdik. Yayın gitti, elektrik gitti. Bir daha girdik, yayın gitti. Biz hani sabırlıyızdır. Biraz ama şey oldu, sinir bozucu oldu. Sonra Selman'la programı erteledik. Biz sonra bir sonraki hafta tekrar Selman'la program yaptık. Kendisinin de bir kadın gözüyle. Zaten Rize'ye sık sık gelen siyasetçilerden bir tanesidir. Evet, kadınların daha böyle bir aktif rol alması gerektiğini düşünüyorsunuz. Peki bugünkü siyasi konjektürde biliyorsunuz, kısa değinmek isterim ben buna sadece. İşte kadın cinayetleri, kadın işte istemeyerek de olsa darpları ve birçok sorun yaşanıyor. Bakıyorsunuz ki akşam ulusal medyada ana haber bültenlerinin neredeyse yarısı kadın şiddetleri, kadın cinayetleri, işte şu bu konular üzerinde. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Siyaset yani burada yetersiz mi kalıyor, kanunlar mı yetersiz kalıyor, işte toplumun siniri mi bozuluyor, ne oluyor orada? Yani bir siyasetçi gözüyle, bir kadın siyasetçi gözüyle bu noktayı siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani toplumun zaten sinir uçları zaten şu anda çok gergin. Yani kadınlara bence kadınlarla ilgili daha farklı maddeler, yani hukuken maddeler çıkması gerekiyor. Kadınlarımızı daha iyi korumalıyız diye düşünüyorum. Ve her şey ilk başta Şenol Bey eğitimle geçiyor yani. Eğitimimizin birazcık eksik kaldığını düşünüyorum. Yani en başa geri dönmemiz gerekiyor bizim. İlk önce iyi bir eğitim. Ondan sonra aile, ondan sonra kadın. Yani bunların hepsi birbirine maalesef ki yapışık. Onun için ilk başta eğitim şart diye düşünüyorum.
Eğitim konusunu biliyorsunuzdur Elvan Hanım. Hatta internette fenomenler bile bir dönem, hatta bir tanesinde çok gülmüştüm. Hakikaten diyorum. Hem enstantane olsun. Bir tane inşaat mühendisi mi, makine mühendisi mi ne? Bina yap, pardon inşaat mühendisi bina yapmış, binada asansör yok. Diyor ki ya diyor müteahhit bey güzel asansör yapmışsın ama diyor bunun diyor bina yapmışsın ama asansörü yok diyor. Diyor ya asansör konusunda geldiğinde konu Wi-Fi kopmuştu. Uzaktan bağlantılı eğitim var ya, Wi-Fi kopmuştu. O konuyu o derse bilmediğimden yapamadım onu. Yani esprilere konu olmuştu. Eğitim özellikle pandemiden sonra çok şey yaptı. Yani seviyesinin çok düştüğünü düşünüyorum. Eğitim düzeyinin çok düştüğünü düşünüyorum. Özellikle pandemiyle ekonominin bozulduğu gibi eğitim de en güçlü şekilde payını aldığını düşünüyorum. Bilmem katılır mısınız ama ben öyle düşünüyorum. Pandemiden sonra eğitim düzeni şeyini, nasibini aldı. Zaten şimdi biliyorsunuz liseler bu zorunlu eğitimden dolayı, ama son süreci takip edemedim, 2 yıla düşürülmesi falan tartışılan bir konuydu ama düşürüldü mü düşürülmedi mi tam bilmiyorum. Düşürüldü diye biliyorum da tam emin değilim ama. Liseler 2 yıla.
Yani Şenol Bey, eğitimin zaten bu kadar senelerdir, yani ülkemizde eğitiminle neden bu kadar çok her sene değişir, her sene değişir ben anlamış değilim. Bir yere de oturtamıyorum. Yani eğitimde biz maalesef ki sınıfta kaldık.
Ya eğitimin sistemini bu kadar sık sık oynamasını nereye bağlıyorsunuz? Yani çünkü ikide bir müfredat değişiyor. İşte <clears throat> serbest kıyafete geçiyoruz. Arkasından bir anda geliyor başka bir Milli Eğitim Bakanı. İşte tek tip kıyafete geçeceğiz. Ailelere bir sürü masraflar ediliyor. Aile hani bir sonraki yıl için kıyafetin yedeğini alıyor belki bulamam diye. Hop geçiyoruz bir dahaki sene diyoruz ki serbest kıyafet. İkide bir temel kurallarla oynanıyor. Neden bu? Neye bağlıyorsunuz bunu? Yani sık sık bakanın değişmesine mi bağlıyorsunuz bunu? Nereye bağlıyorsunuz siz bunu? Bir siyasetçisiniz yani. Siz bu işleri daha iyi bilirsiniz.
Yani şimdi bir kere bakanlıkların yani kendi profesyonel alanlarından seçilmediğini düşünüyorum. Yani sonuçta milli eğitime bence öğretmen kökenli insanların bakan olması gerektiğini düşünüyorum. Sağlıkta da işte sağlıktan gelen bir insanın bakan olması gerektiğini düşünüyorum. Ama maalesef ki bu olaylar bizim, bu roller bizim ülkemizde değişti. Artık bir yere oturtamıyoruz. Herkes gelip her makama oturur oldu. Onun için de her gelen de ben bu eğitim sistemini bir değiştireyim belki, bakayım, belki tutar diye düşünüyorlar herhalde.
Ve biz de bir mantığa sığdıramıyoruz. İnanın Şenol Bey, bir mantığa sığdıramıyoruz. Nedenini, nasılını biz de araştırıyoruz ama bazen biz de zorda kalıyoruz ve mantık çerçevesine oturtamıyoruz.
Evet, bir vatandaş da soru atmış, şöyle bir yorumunu yapmış. Çalışmayan bir nesil geleceğe nasıl yön verecek diye o da bir soru yöneltmiş.
Evet.
Gerçekten bu noktada sanırım ki kimse itiraz etmez. Gençliğimiz çalışmaktan biraz uzak yani. Ağırlığı sevmiyor, zorluğu sevmiyor, tarımı sevmiyor, tarlayı sevmiyor. Yani ben düşünüyorum bir takriben en fazla bir 10 yıl sonra işte çiftçilik yapana devlet dese ki ben 2 milyon hibe veriyorum, yine çiftçilik yapacak kişi bir genç bulamayacak. Hiçbir genç kadın, hiçbir genç erkek parayla da olsa gidip de o çiftçiliği yapmayacak diye düşünüyorum. Ve dese ki ya Aydın yöresinde işte şu tarımı yapana ben şu kadar destek veriyorum dese de ciddi rakamlar dahi verse ama gençlerimiz yapmayacak bunu diye düşünüyorum. Böyle bir sürece gidiyor gençliğimiz. Böyle bir sıkıntı var. Sonra aynı vatandaşımızın şöyle bir şeyde devam ediyor. Çevresine saygı ve sevgiden uzak bir genç nesil yetiştiğini düşünüyoruz. Aracındaki yakıt ile gidebileceği bir noktadan sonrasını düşünebilecek bir toplum fazla yol alamaz. Düşünemeyecek bir toplum yol alamaz. Yani gençlerin şu anda gerçekten cebinde sigara parası, arabasında yakıtı yaptığı zaman böyle bir noktada, evet gençlerimiz zeki ama bazı şeylerden kopmuş durumda. Siz katılıyor musunuz buna, siz bu teze, bu izleyicimizin bu yorumuna veya siz nasıl yorumluyorsunuz?
Tabii bir nebze katılıyorum ama bir nebze de kendimizi ben sorguluyorum. Yani bu ortamı bizler oluşturduk çocuklara. Yani neden bu gençlik böyle oldu? İşte hepimiz veryansın yapıyoruz. İşte gençler saygısız, gençler şöyle, gençler çalışmıyor, gençler... Hayır, biz onlara bu yolu ittik. Ama neden? Yani bizim de kendimizi sorgulamamız gerektiğini düşünüyorum Şenol Bey. Yani %100 bu gençlerimiz hatalı değil. %50'si onlarınsa %50'si tabii ki devlet olarak bizim. Yani halk olarak da bizim, anne baba olarak da bizim, eğitim sistemi olarak da bizim. Yani nasıl değerlendiriliyor?
Evet.
Ama gençlerimizi maalesef bazı noktalarda kaybedebiliyoruz.
Burada da kısmen katılıyorum. Tabii ki ailelerinde şey var. Yani kimse beni yanlış anlamasın. Bir de şimdi Elvan Hanım siz hani yöremize uzaksınız. Bu yörede benim böyle bir kitlem var. Bir izleyici kitlem var. Beni böyle çok severler. Bana aşıklar. Kelimelerin arasından böyle kelimeyi çekip onu linç girişimine döndürme konusunda maharetli bir kitlem var Rize'de. Şimdi bir kelime söyleyeceğim. İnşallah bu kitlenin yine bir linçiyle karşı karşıya kalmam. Bazen bakıyorum sokağa, topluma, çünkü gazeteciyim, sosyal yönümü diri tutmam gerekiyor. Bakıyorum ki gerçekten annelik vasfından uzak kişiler anne olmuş. Yani bakıyorsun ki işte duruşunda, hareketlerinde o çocuğuna, ya telefon elinde, muhtemelen siz de bunu Aydın'da denk geliyorsunuzdur. Ya anne telefon elinde yürüyor, bakın video çekeyim, hani yayınlamak yasaktır ama paylaşayım. Devletin kurumunun iznin bilgisi de yapayım bunu. En az 10 tane bulurum size. Anne telefonda yazışarak gidiyor, çocuktan haberi yok. Çocuk yola atlayacak. Şimdi bilmiyorum ama ben bu yörede çok rastlıyorum. O sizin o tarafı bilemiyorum. AVM'de
Aynı Şenol Bey. Türkiye genelinde aynı.
Şimdi bu anne çocuğuna aşık olmayan, çocuğuna düşkün olmayan bir anne o evladı topluma yararlı yetiştirme noktasında da eksikler olur. Sonrasında işte böyle oluyor. Böyle sıkıntılar var ve ilginç bir şey. Yani bu inanıyorum ki Türkiye genelinde böyle aile mahkemelerinden verileri alabiliriz. Türkiye'de evlenme oranı